Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Ay, şarkı çekiyorum. Hadi gelin başlayalım. Muhteşem rap savaşları, rap savaşları, rap savaşları. Benim ismim Eymen. Eğlenceye doğru koşuyorum, koşuyorum. Her gün olmasa da video atıyorum, atıyorum. Videolarım çok güzel, videolarım çok güzel. Benim videomdan güzel videolar da var. Videolarım çok güzel, videolarım çok güzel. Benim videomdan güzel videolar da var. Ben çok güzel video çekiyorum, ben çok güzel video çekiyorum. Bir abone, bir like size bırakıyorum. Bir abone, bir like size bırakıyorum. Lütfen abone, lütfen like olun bana, olun bana. Sizi çok seviyorum, sizi çok seviyorum. Bana abone ve like atanlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar benim için gerçek dostum, gerçek dostum. YXB Eymen kanalına da abone olun. Altı abone olsun, olsun lütfen. Lütfen bu kanalıma abone olun. Bir abonem var. Bir abone bana yetmiyor arkadaşlar. Onu da annemden attım. Ben zaten artık bana abone olun. Artık bana abone olun. Ben abone istiyorum ama atmıyorsunuz bana. Biz eğlenceliyiz ama siz değilsiniz bana. Lütfen bana atın ve eğlenceli olun. Eğlenceli olalım ve videolar çekelim. Ben video çekmeyi severim. Arkadaşım Kuzey Ahmet.